Herkese selam arkadaşlar. 2 Ağustos iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Ağustos ayına girdik. Artık ligler de başlıyor. Bu sezon, yani bu ay çok güzel işler yapacağız. Bugün çok maç anlatmayacağım. Maçlar biraz sakat. En güvendiğim iki maç seçtim. Bugün bu kombini oynuyorsunuz. Eğer kombininiz yatarsa bana Instagram üzerinden ya oynadığınız yattığınız kombini atıyorsunuz. Ben de bu kombin yatarsa paranızı geri iade ediyorum. Tutarsa da hiçbir şey istemiyorum. Alın doya doya harcayın. Sizden herhangi bir çıkarım yok. Ama yatarsa kim ne kadar oynamışsa geri vereceğim. Bu kombine mutlaka herkesin oynamasını istiyorum. Öyle bir kombin. İki maç en garanti tahminleri seçtim. Monaco, PSV Eindhoven, Benfica, Midtjylland. Artık Şampiyonlar Ligi'nde güçlü takımlar birbirleriyle eşleşmeye başladı. Şakanın, hatanın, hiçbir şeyin yeri yok. Burası Şampiyonlar Ligi. Hep dediğimiz gibi burada ağacı kökten, kralını devamını siz biliyorsunuz arkadaşlar. Burası Şampiyonlar Ligi. Şimdi hemen size bu garanti oğlu garanti gördüğüm, yatarsa paranızı iade edeceğim kombini anlatıyorum. İlk mücadele Monaco PSV Eindhoven mücadelesi. Şimdi Monaco geçen sezon kötü gidişatı vardı. Daha sonra yeni hocasıyla sezona devam etti. Yeni hocasıyla mükemmel bir çıkış yakaladı. Şöyle göstereyim, bir 10 maç kadar yenilmedi. Şuraya baktığınız zaman Monaco çatır çatır öyle bir galibiyet serisi yaptı ki kimse durduramadı. Buna biraz daha erken başlasa belki hani ligi şampiyon bile bitirebilirdi. Bakın 69 puanda, biraz daha vakti olsa şöyle göstereyim hemen. Şu sezon başında o puan kayıplarını yapmasa, şu reklamı da geçelim hemen. Şöyle girelim hemen. Şu sezon başındaki bakın şu puan kayıplarını yapmasa, bu çıkışını devam ettirebilse belki çok farklı şeyler olabilirdi. PSV Eindhoven'a baktığımız zaman geçen sezon şampiyonluğu kıl payıyla Ajax'a kaçırdılar. Bu sezon ilk maçta Ajax karşısında Ajax'ı 5-3 olması lazımdı sanırım. 5-3, evet 5-3'müş. 5-3 gibi farklı bir skorla mağlup ederek sezona kupayla başladılar. Ruud van Nistelrooy önderliğinde çok güzel bir hücum futbolu oynuyorlar. Monaco harika bir futbol oynuyor. Hazırlık kampını pek iyi geçiremedi açıkçası. Inter'le berabere kaldı. Porto'ya yenildi, Southampton'a yenildi ama oynadığı çok fazla az kadrolarıyla çıkmadı mücadeleye. Şimdi az kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Evinde hani geçen sezondan kalma bir güven duygusundan dolayı taraftarın hocaya ve takıma karşı böyle pozitif bir desteği var. O destekle beraber Monaco evinde gol atacaktır. Sezona harika başlayan PSV Eindhoven da mutlaka gol atacaktır. Ben bu mücadelede iki takımdan da gol bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.43 orandan karşılıklı gol var şeklinde olacak. İlk yarıdan bile böyle dakika 30'a gelmeden karşılıklı gol varın olabileceğini düşünüyorum.
Şimdi gelelim ikinci maçımıza. Benfica Midtjylland mücadelesi. Benfica biliyorsunuz buraların yani gediklisi diyebiliriz. Şampiyonlar Ligi'nin eleme turlarının gediklisi. Geleni gideni genelde bu turlarda eleyip gruplara kalmayı başarıyor. Şimdi hazırlık kampını çok güzel geçirdiler. Reading'i 2-0, Nice'i 3-0, Fulham'ı 5-1, Girona'yı 4-2 ve Newcastle United'ı 3-2 yendiler. Harika formdalar. Midtjylland'a baktığımız zaman Midtjylland lige iyi başlayamadı. Fakat daha sonra Odense karşısında bir toparlanmaya geçti yavaş yavaş. Şimdi Danimarka ekolüyle oynuyorlar. Gol bulabiliyorlar. Benfica zaten hani mutlaka maçı kazanacaktır. Oranı da baktığımız zaman zaten 1.13 gibi bir oranı var. Maçın favorisi Benfica. Ama biz ne yapabiliriz? Ben burada Benfica'nın çok hücumsal oynadığı için bazen açıklar verebiliyor. Midtjylland'da bir Danimarka ekolüyle oynadığı için takımca hızlı kontratağa çıkabiliyorlar. O yüzden olası bir Midtjylland golünü bekliyorum. Bu yüzden hani Midtjylland golü olmasa bile Benfica'nın bol gollü bir mücadele geçirebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu mücadelede ben gollere gideceğim. Ben bu mücadelede 2.5 üst gol barajının açılacağını düşünüyorum. En az 3 gol bekliyorum. Bu mücadele için benim tercihim 1.41 orandan 2.5 üst şeklinde. Ana kombinimiz Monaco PSV Eindhoven karşılıklı gol var. Benfica Midtjylland 2.5 üst. Bu kombini oynayın. Bu kombin yatarsa paranızı iade ediyorum arkadaşlar. Bu kadar. Tutarsa da hiçbir şey istemiyorum. Helal hoş olsun. Doya doya harcayın. Bu ay yeniden zirveye çıkacağımız ay. Biliyorsunuz geçen senenin başlarında, yani bu lig açılışında çok güzel işler yapmıştık. 8-9 günlük serilerimiz vardı. Bir şeyler yapıyorduk. Sonra bir lanettir gitti. Kombin şanssızlığı. Mesela son videoda 6 maç verdik. 4 veya 5 tanesi geldi. Bir maç mı ne yattı? O da ana kombinimizde olan maçtı. Kulüp Brugge'un 2 golü. Hani bazen şanssızlıklar oluyor ama bu sefer kesinlikle olmayacak. Çok çalıştım. Bu kombin mutlaka gelecektir. Şimdi bir de sizlere kombinim kupon olarak gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, hemen şöyle kombinimizi oynayalım. Futbol, Avrupa, Şampiyonlar Ligi diyoruz. Monaco PSV Eindhoven karşılıklı gol var. 1.64. Bakın gol vardaki orana bakın. 1.40'tan 1.43'ten 1.64'e 0.21 gibi bir oran var. Bu da gayet güzel bir oran farkı. Benfica Midtjylland 1.41'di sanırım. 2.5 üstün. Bakalım burada kaç? Evet, 1.67. Burada da 0.26 gibi bir oran farkı var. İkisine baktığımız zaman oranı 2.73'e kadar çıkardı. Oldukça güzel bir oran oldu. Bu oranlardan dolayı gol varı kullanıyorum. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Kombininiz bu şekildeydi. Mutlaka oynayın. Kaybedersek eğer ki kaybetmeyeceğiz, paranız iade, bu kadar diyorum. Kazanırsanız da doya doya harcayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada sizden tek ricam, videoyu beğenirseniz ve kupon hakkındaki yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.